X, Y, Z pozitif tam sayılardır. X çarpı Y on bir ve Y çarpı Z on yedi ise X eksi Y eksi Z ifadesinin değeri kaç olur demiş. İfadeleri tekrar buraya yazalım. X ile Y'yi çarpıyorum on bir. Y ile de Z'yi çarpıyorum. Bu da on yediymiş. Şimdi burada Y'ye dikkat edersek her ikisinde de ortak bir çarpanımız var. Ee, şimdi arkadaşlar işlemlerin sonucu dikkat edersek on bir ve on yedi asal sayılar. Asal sayılar sadece bir ve kendisinin çarpımı şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla buradaki X ve Y sayıları bir ve on bir olabilir. Yani on bir sadece bir çarpı on bir'dir. on yedi de bir çarpı on yedi'dir. Buradaki Y sayısı ortak olan her ikisine de çarpan bir olduğu için dolayısıyla Y bir'dir diyebiliriz. X ve Z de diğer sayılar, yani X on bir, Z de on yedi olarak bulunur. Şimdi bizden istenen iş, işlemi şuraya tekrar yazalım. X eksi Y eksi Z. X kaçtı? on bir'di. on bir eksi Y'yi yazalım. Y bir'di. Eksi Z. Z kaçtı? on yedi idi. Yani bizden iş, istenen işlem on bir eksi bir eksi on yedi'dir. Burada şu iki negatif sayıyı toplayabiliriz kendi arasında. Eksi bir ile eksi on yedi yan yana geldiğinde buranın sonucu eksi on sekiz eder. Ve sol tarafta da artı on bir sayısı var. Artı on bir ile eksi on sekizin birleşimi toplamı ee, ne, ne olur? <clears throat> on bir artı karşı taraftan eksi on bir eksiği götüreceği için geriye yedi tane eksi kalır. Yani işlemin sonucu eksi yedi'dir arkadaşlar. Cevabımız da D seçeneği olur.